Normalde isyan etmeyi hiç sevmem ama yaklaşık üç aydır iş arıyorum. Sürekli otobüslerle git, işte yol parası ver, insanlarla muhatap ol, biz sizi ararız muhabbetine dönüyor her seferinde iş. Doğma büyüme İstanbulluyum, İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'da iş bulmam için ya Flemenkçe bilmem gerekiyor, ya Arapça bilmem gerekiyor. Adrelina, Adrelina ve e, Brokşis arası bir kadın olmam gerekiyor. yirmi yaşında olmam gerekiyor. Gerçekten etik kurallarınız var ya, insanları tutukluyorsunuz. İşte bu etik kurallar neye göre işliyor bu ülkede? İnsanları aç bırakıp ondan sonra onu yapma, bunu yapma, o yasak, bu günah demek o kadar kolay ki. Dediğim gibi yani İstanbul'da doğmuş büyümüş bir insanın Flemenkçe bilmemesi mi suç? Arapça bilmediği için işe girmemesi mi suç? İşte yaşının belli bir limite ulaşmış olması mı suç? Ne yapmamız gerekiyor? Gerçekten dilenmemiz mi gerekiyor? Yoksa farklı işlere girmemiz mi gerekiyor? Ben inanın çözemiyorum. Yani dediğim gibi isyan etmekten nefret eden bir insanım ama öyle bir noktaya getirdiler ki artık ciddi anlamda darlandım. Yani asgari ücretin on üç bin lira olduğu bir zamanda ev sahipleri kiraları on beş bin yapıyor. E on üç bin liraya çalışacağın işte dediğim gibi bir Arapça bilmen gerekiyor. İngilizce, Fransızca, Flemenkçe, Ugandaca, artık ne varsa, hangi dil varsa. Ben kendi insanından, kendi toplumundan bu kadar nefret eden, bu kadar tiksinen insanlar görmedim. Yani evet, herkes Müslüman kardeşi ama Müslüman kardeşim deyip kucak açtığınız insanlar, bir tarafta da kendi milletinizden aç gezen, iş bulmak için sürüm sürüm sürünen insanlar. Gerçekten hangisi etik, hangisi sevap, hangisi günah? Çıkıp sokağa gerçekten dilenmeyi planlıyorum. Onu da deneyelim. Hepsini denedik olmuyor madem. Bir de onu deneyelim bakalım neler olacak. E, bilmiyorum ya, söyleyecek çok şey var ama söylesem, söylesem tesiri yok. Sussam gönül razı değil noktasında. Lütfen duyarlı olalım. En azından dediğim gibi kendi vatandaşımız, kendi canımız diye düşünelim.